Bir günah işliyorum ve halis bir şekilde tevbe ettiğimi düşünüyorum. Fakat aynı günaha tekrar tekrar düşüyorum. Tevbem kabul edilir mi? Tevbenin kabul edilmesi için 3 tane şart var. Birisi o günahı bırakmış olmak. İkincisi pişman olmak. Üçüncüsü bir daha o günaha girmemeye azmetmek, karar vermek. Bu şartlar yerine geldikten sonra tövbe kabul olur Allah'ın izniyle. Allah isterse. Tövbe kabul olur. Ama o günaha bir daha düşse yine aynı şekilde, aynı şartlarla bir kez daha tövbe eder, yine tövbesi kabul olur. Yani insan tövbe ettiği zaman o günaha bir daha girdiğinde tövbesi, o eski yaptığı tövbe de reddedilmiştir diyemeyiz. Eski tövbesi o şartlarla yerine getirdiği için kabuldür. Ama insandır, yine hata etmiş olabilir. Yine aynı şartlarla bir kez daha tövbe eder. Tövbe kapısı kapanmaz ve tövbenin kabul edilmesi için gerekli olan şartları her seferinde yerine getirmesi gerekir. Bunlar yerine geldikten sonra eski tövbe, yani yeniden o günaha düşmekle eski tövbe kabul olmamıştır denilemez. Çünkü o tövbe yapıldığı anda o şartlar yerine gelmişti ve tövbe zaten kabul olmuştu. Yani insanın tövbesinin kabul olması için o günaha hayat boyu bir daha girmemesi gerekir diye bir kanun yok yani. Ancak tabi tövbesinin yani tövbeyi bozmamak, tövbeye sadık kalabilmek için tövbenin tövbe-i nasuha olması, yani öyle bir tövbe edecek ki, öyle bir pişmanlık duyacak ki, yani demin dediğim şartları çok güzel bir şekilde yani yerine getirecek. Tam azmedecek yani. Tam karar verecek. Bir daha bunu asla yapmayacağım gibi tam karar verecek. O zaman şartları yerine gelen tövbe, tövbe-i nasuha olur. Yani o tövbe adeta kişiye nasihat ediyor sanki. Her hatırladığı zaman sanki bir yanda bir öğütçü, bir insan var, ona öğüt veriyor. Yani hatırlatıyor, sen tövbe etmiştin, işte şunu yapma, dikkat et der gibi. Sanki böyle bir öğütçü var yanında, öğüt veriyor kendisine. O yüzden tövbe-i nasuha denmiştir ona. Nasihat eden tövbe yani.
Ama bir manası da budur yani. Sanki insana nasihat ediyor. O tevbeyi her hatırladığı zaman nasihat alıyor o tevbeden. O kadar ki sağlam tevbe etmiş yani.